Gökhan Taş, Amasya Taşova ilçesinde ikamet etmekteyim.
Taş hayvancılığı.
Büyükbaş, küçükbaş hayvan mevcut elimizde.
Peki Gökhan, Amasya merkezde ve Suluova, Gümüşhacıköy gibi diğer ilçelerimizde şeyler şap hastalığı yaygınlaştı. Bizim ilçemizde de var mı? Taşova'da da böyle bir sıkıntı var mı?
Yok, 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 yok. Bizim 2-3 kere aşı yaptılar tarım ilçe bu konuda. Öyle bir şey ben görmedim. Görülmedi yani.
Yani bu konuda Taşova önlemini çok rahat al.
Duyulmadı.
Evet, evet, evet. Tarım ilçe bu konuda çok iyi. O yüzden yani köy,
Yani <clears throat> Taşova ilçe tarımdan veteriner hekimler geldi. Hayvanların aşılamalarını falan yaptılar değil mi?
evet, evet, evet. Aşıladılar. Evet.
Yani günlük aralar belli bir aralıklarla.
Aynen, aynen, aynen.
Senede kaç defa aşı olunuyor?
Bu sene 3 kere oldu. 3 kere aşıladılar herhalde tahmin ediyorum. Her 6 ayda 6 ay olmadan aşı yapıyorlar.
4 ayda bir.
Yani onların zamanı geldi mi aşılama gelip yapıyorlar. Biz tam tarih bilmiyoruz ama onlar
Sosyal medyada atıyor mu? Var mı senin?
aşılıyorlar şeyi geldi mi sistemi.
Sence bu hayvan pazarlarının kapatılması daha mı iyi oluyor?
Hastalık için iyi ama üretici için kötü.
Sizlere ne gibi zarar oluyor?
Satamıyoruz hayvanımızı değerince.
İstediğiniz gibi pazarlayamıyorsunuz yani.
Tabii, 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 tabii. Ama yurt dışından da gelen hastalıklı hayvanları her tarafa yayıyorlar. Onların aşısı var mı, yok mu? Yani bu hastalık niye gitmiyor, bu kadar yaygınlaşıyor, onu bilmiyoruz yani.
Buradan paylaşacaksın yani bunu.
Nereden geliyor bu hayvanlar? Bu kadar aşırı, Türkiye'nin her tarafında aşı %80, %90 yapılmıştır. Ama niye bu hastalık geçmiyor, bu kadar yaygınlaşıyor bilmiyoruz.
Peki son bir yıl içinde hiç Taşova'da şap hastalığı var gibisinden duyum aldın mı?
Yok, yok.
Hiç rast geldin mi?
Kurban pazarında, Kurban Bayramı'ndan sonra yaygınlaştı. Çünkü Türkiye'nin her tarafına İstanbul pazarındaki hayvanlar Türkiye'nin her tarafına yayıldı.
Kabul etmeyince görünmüyor mu ya?
Ve keşke oradaki İstanbul'daki o pazarlardaki malı Türkiye'ye dağıtmasalardı.
Yani bu <clears throat> İstanbul'da nereden geldiği belli olmayan bir mal tarzı mı?
Bunu devlet yok, yok. Bütün Anadolu'nun, İç Anadolu'nun, bilmem Türkiye'nin bütün hayvanı İstanbul pazarında toplanıyor. Ve insanlar bu hayvanını satamıyor. Satamayınca da alıp geri memleketine götürüyor. Ama bir o pazardaki bütün hayvanlar birbirine yakın temasta bulunduğu için hastalık oradaki bütün hayvanlara yaygınlaştı.
Ha, orada herhangi bir hayvanda hastalık varsa bütün hayvanlara bulaşıyor.
Yayıldı. Yayıldı ve o da Türkiye'nin biri doğudan geldi, biri batıdan geldi, biri Ege'den geldi. Bu hayvanlar, o pazardaki hayvanlar Türkiye'nin her tarafına dağıldı ve Hastalık dağıldı.
Daha çok yayılmış oldu yani.
Daha çok yaygınlaştı. Çünkü sebebi bu. Ama oradaki hayvanlar orada İstanbul'da hükümetimiz kontrol altına alıp da hepsini kestirseydi ya da alsaydı hiçbir şey olmazdı.
Kontrol noktaları.
Hiçbir şey olmazdı.
Peki bu hayvanların <clears throat> bu şap hastalığının azalması için yetkililere söylemek istediğim bir şey var mı? Böyle olsa daha güzel olur. Hayvan bu hastalık daha fazla yayılmaz.
Ya yayılmaması için işte pazarları kapatır yani, ya başka yapacak bir şey yok ki. Yani bu saatten sonra daha yapacak bir şey yok. Çünkü yaygınlaştı her tarafta, her ilde, her ilçede var. Ama aşı ne kadar koruyucu, ne kadar geçmesini önler.
Ya aşılama daha çok, aşılamanın daha çok şeyini, aşı neden yapılıyor?
Yani belki
Yani hastalığı kaybetmiyor.
ya aşı %100 geçmeyi engellemiyor ama ölümü azaltıyor, tamam mı?
Yani aşılama hayvanın ölmesine engel oluyor.
Evet, hastalık yayılsa, geçse bile hayvanı ölümcül bir etkisi olmuyor. Hafif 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 atlatıyor ama yani aşı olduktan sonra geçmeme gibi hani geçmeyecek diye bir garantisi yok.
Bu anlamda da
Ben öyle düşünüyorum.
ki teşekkür ederim.